Çok güzel değil mi aşkım ya?
Evet aşkım çok güzel. Özellikle bu peynirli olanlar.
Pardon. Bir tane daha rica edeceğim. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hmm, mükemmel, harika. Sanatçımızın kullandığı yabancılaşma etkisi takdire şayan. Bu göndermeleri görüyorsunuz değil mi? İşte bu göndermeler aynı zamanda sanatçının kendini bizden nasıl soyutladığını ortaya koyuyor. Bu göndermeler adeta...
Aşkım şuna baksana ya.
Oho! Aşkım gerçek sanat bu işte. Tabii canım. Yani kullandığı yabancılaşma imgesi adeta takdire şayan. Gerçekten tabu yıkıcı. Şaheser.
Bu ne kepazelik, bu ne kepazelik. Şunu çöpe atmak çok mu zor canım? Rezillik, rezillik, rezillik.
Aşkım bak ben de tam şuradakini diyordum. Yani dışa vurumun gerçekliği. Değil mi tatlım?